Hadi dede, hadi dede, bir daha anlat.
Hatırlarsın seni sen yapan her şeyi. Gurbet dersin, gurbet.
Gitmem gerek Hatice.
Yarım kalır cümleler, zamansız gitmelerin ağırlığını yaşarsın. Özlemle büyütmek zorunda kalırsın hayallerini. Aynı anda tadarsın sevinci ve hüznü.
Benim babam.
Tek bir söz, tek bir cümle bulamayınca anlarsın diğer yarının eksik kaldığını. Yorulursun. Sonra bir fotoğraf karesinde hasrete tutunur. Yorgunluğunu unutursun. Buruktur bir yanın. Beklersin. Bir çift gözde bulursun çaresizliği. Susarsın. Artık vakti gelmiştir özleme son vermenin. Anlarsın. Hasretine, özlemine, gittiğine değecek bir sonla kucaklarsın sevdiklerini. Özlemenin de, kavuşmanın da anlamını bilen Avenir.